Toplumun büyük bir bölümü Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor. Ya psikolojik olarak bile adam artık üstünlüğü sağlamış durumda. Miting yapmasa on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak seviyede seviliyor. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışındaki gurbetçiler tarafından da. Anketlere bakıyorsunuz, zaten fark atıyor. Ama altılı masa inatla farklı bir adayın peşinden koşmaya çalışıyor. Neyse ki İyi Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu milletin sokağın sesini duydu da Mansur Yavaş'ın adını gündeme getirdi. C H P'den Faik Öztürk hemen açıklama yaptı. Mansur Yavaş belediye başkanı olarak kalacak demeye getirdi. Bugün ise T yirmi dörtte konuşan Bekir Ağırdır, kendisi Konda'nın eski genel müdürü. Biliyorsunuz şöyle söylüyor, diyor ki Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu aday adayı listesinde artık yok. Kemal Bey, Ekmeleddin İhsanoğlu gibi kamuoyunun bilmediği bir ismi getirirse bu beş isimden bazıları veto hakkını kullanır. Bu açıklamayı yapmış. Ya ne Ekmeleddin İhsanoğlu gibi bir isim istiyoruz, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istiyoruz diyen milyonlar var sokakta. Kazanacak tek bir adam var, Mansur Yavaş. Başka bir aday aramayın. Eğer inatla kamuoyunun bilmediği bir ismi veya inatla Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yaparsanız toplumun yüzüne bakamayacaksınız. Bir seçimi daha A K P'ye kazandırırsanız sizin muhalefet olarak konuşmaya hakkınız yok. Salıdan salıya konuşmanızı ciddiye almayacağız. Anayasa Mahkemesi'ne gitmenizi ciddiye almayacağız. beş sene sonraki seçimde de hepinizi yüzde birin altına gömeceğiz. Bunun içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi de dahil. Güvenmeyin artık Atatürkçü seçmene. Güvenmeyin artık sizi destekleyen seçmene. Hiçbirisi sizi beş sene sonra desteklemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısına kilit vurmak zorunda kalacaksınız bu beceriksizliğiniz yüzünden. Seçimi kazanacak tek bir aday varken inatla toplumun karşısına başka adaylarla çıkmayın. yirmi yıldır A K P'yi ayakta tutan sizlersiniz ve umut değilsiniz.